Hepinize merhaba oyun severler. Ben Gökhan, Medieval Dynasty'nin yeni serisine hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Daha doğrusu yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar Medieval Dynasty'yi muhtemelen haftada bir video olarak göndereceğim artık size. Vermiş olduğumuz taahhütü yerine getireceğiz. Yani köyümüzü artık krala tanıtacağız. Bir tane tabela almaya çalışacağız. Fakat haftada bir video olarak gelecek arkadaşlar. Şimdi yavaştan bir oyuna başlayalım. Bu bölümde birazcık avcılık yapacağım. Birazcık haritayı dolaşacağım. Onun için öncelikle bakayım benim köyüm ne taraftaydı? Köyüm ta uzakta. Denika'ya kadar bir hızlı seyahat edebilirsem. Param var mı benim burada? Hemen bakayım. İyi, 15K para var. 50K'yı hala tamamlayamadım bu arada. Bayağı bir eksiklerim var. Neden eksiklerim var? İnanın onu ben de bilmiyorum. Ama hızlı bir şekilde ilerleyelim. Bir yere gitmem lazım kardeşim. Beni Denika'ya gönderebilir misin? Daha doğrusu götürebilir misin? Bu arada arkadaşlar sizlerden ricam, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sizlerden bir ricam daha var. Bakın bu bir ricadır. Videoya en az 10 tane beğeni istiyorum arkadaşlar. Bu bölüm gerçekten sizler için hem haritayı dolaşacağım hem haydut'u avlamaya çalışacağım. Ek olarak da avcılığa devam edeceğim. Benim hemen kısrak bir gelsin bakayım. Nerede o? Neredesin? Gel buraya. Hemen yak şunu. Bu arada bir tane el feneri yapmam lazım benim ya. Şu köyümüzü bir işaretleyelim. Şuraya kadar bir gidelim. Bir yatalım kalkalım. Hanımı görelim. Çocuk büyüdü mü bilmiyorum. Ona bir bakalım. Sen nereye takıldın? Tabelaya mı takıldın yavrum sen? Devam et bakayım. Dur bakayım. Bir saniye. Karşımıza bir şey denk gelir mi? Gelmez mi? İnanın bilmiyorum da. Ben her ihtimale karşı elimde benim balta dursun. Tamam. Ağaca çarpıp da düşmek istemiyorum bu arada. Lan domuza şşt. Oğlum bir dur lan, bir dur, bir dur. Bismillah, daha yeni başladım, bir dur. Allah, yine tosladım. Bak can gidiyor, gebereceğiz ya. Vallahi gebereceğiz. Şuradan birkaç. Önümü görmüyorum ki karanlıkta. Şimdi pat gireceğim bir yere. Ya bu nasıl bir oyun ya? Ben nasıl oynuyorum abi? Ben hani gerçekten at binmesini bilmiyorum abi ben. İn aşağıya. Ver bana şunu. Pardon canlarım. Kusura bakmayın. Şimdi benim ev neredeydi? Bir saniye. Benim ev aşağıdaydı. Şuraya yol yapmış mıyım ben? Yapmışım. Heh, şu benim eve bir gideyim. Bir hanıma bakayım. Canım az. O bir dolsun. Ondan sonra şuraya bir gel bakayım. Köyde eksik zaten fazla bir şey yoktur. Aa bak ne kadar güzel. Şuna bak. Bıdı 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 seni. Seni bıdı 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 bıdı. Hanım merhaba. Şuradan hemen bir şeyler atıştırsam fena olmaz. Evet. Bayağı bir açım çünkü. Hemen onu da bir ayarlayalım. Aha miğferler falan. Gerçi diğer bölümde bayağı bir haydut avladık. Denk geldi arkadaşlar. Şuradan bir bazlamadan atalım hemen ağzımıza. Bizim ufaklığın beşiği de burada. Güzel.
Gel bakayım buraya. Bir sonraki güne kalkalım. Malzemeleri toparlayalım. Okumuzu, her şeyimizi ayarlayalım. Gidelim avlanmaya. Bu bölümü avcılıkla kapatalım arkadaşlar. Alvin, seninle uğraşamayacağım canım. Şimdi benim eksiklerim neler? Şunları satarım aslında. Bakır mızrak falan da var. Bak bakır mızrağı ben şunu şuradan bir gönder. Gel bakayım neredesin? Fener var benim elimde ya. Bak feneri ben meşalenin yerine koymamışım. Meşalenin yerine koymak biraz mantıklı. Şunu bir kuşan. Tamam, bunu kuşandık, hallettik. Demir okumuz 38 tane var. Güzel. Baltamızın canı da fena değil. Demir arbaletim falan da var. Bakır mızrak ne alemde acaba? %100 diyor. Sen şuraya kuşan. Okey. Bunlar da hazır. Peki yayımız ne alemde? Yaya hiç bakmadık. Yay gidici. Yay gidici bir tane hemen. Bakayım bir eğik yay. Eğik, eğik, eğik. Neredesin eğik yayım benim? Var mı yanımda fazladan eğik yay? Var, fena değil. Şimdi öyle bir yer belirleyelim ki. Bir dakika ya. Şunda bir işaret çıkıyor. Sattığın mallara bakabilir miyim? Aa, senin burada ne işin var? İpek şal falan. Aa bak diğer köylerden falan satıcılar falan da geliyor. Pazar para bıraktı mı acaba? Pazar tezgahı para bıraktı mı? Depoya bir bakmam lazım. Depoda eğer para varsa 160. Ulan ne satmış olabilirsin ki 160'a? Neyse. Şu atım neredeydi? Atıma bineyim. Bir güzergah belirleyelim. Hatta bizon avına da gidebiliriz arkadaşlar.
A bench myself.
Şimdi bayağı bir quest var gene aslına bakarsanız diyecektim ama bakayım quest bir tane var.
Just
Bir tane de Gastovya'da var. Sonra Bravo'da bir tane var ama ben bunu istemiyorum. Benim istediğim ne biliyor musunuz? Aha da şu ayı oğlu ayıyla bir de bizonlarla savaşmak.
furniture making is almost as impossible as.
560 metre ilerideymiş. Hadi bakayım yürü. Şuradan dön. Pardon. Çarpmak istememiştim size. Ağaca vurmadan bir gidelim bakayım ya. Attan düşmekten sıkıldım artık. Şöyle geliyorsun, ağaca bir koyuyorsun, küp ölüyorsun. Canımız da iyi, fena değil. Şu ayıcıklarla birazcık bir uğraşalım. Hemen şuradan kaç. Atımı şey yapmak istemiyorum. Öldürtmek istemiyorum. O yüzden hemen yukarıya bir çıkalım. Belki maden bir şey varsa bir maden daha satın alabiliriz, daha doğrusu satın alabiliriz diyorum. Oyunlar birbirine karışıyor bazen. Madeni kendimize ayarlayabiliriz. Hemen bir çıkalım bakayım şuradan yavaşça. Vay be, güneş de tepede. Ertesi mevsimi beklemekle uğraşmak istemiyorum. Şöyle bir bakayım. Oo, manzaraya bak ya. Oyun gerçekten beni mest ediyor. Sakin ol, sakin ol. Hadi ama çıkabilirsin, hadi. Koş. Şimdi atı burada bir yerde bırakmak mantıklı mı acaba? Bilemedim. Sen şurada kal bakayım.
Ben bir ava gideyim. Şuralarda bir yerde ayım olacak benim. Zaten müziğin tonu, sesi, her şeyi değişiyor. Ona çok dikkat edeceğiz. 83 metredeymiş. Koş bakalım Racamir. Vallahi buldum. Kaç. Bu ayı seninle yer oğlum. Kaç. Kaç. Ölmeyelim. Nereye gitti lan o ayı olayı? Geri mi döndü? Tamam. Şuradan bir. Gel canım. Gel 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 gel. Tam böyle göğsüne doğru. Bir kere daha kalk ayağa. Bir tane daha. Bir kere daha kalk ayağa. Güzel. Kaçacağım mı geleceğim mi? Ben de kovalarım. Gördünüz mü abi? Avcılık dediğiniz böyle olacak. Var mı başka bir şey? Demir oklar var. Şunları toplayalım. Bunlar veli nimet ya. Şunları hemen bir toplayayım da onu keseceğim ben şimdi. Ayarlayacağım. Dur bakayım. Şöyle gel. Demir ok 32. 33. Ayıcığımda da vardır. Tamam, ayıyı hallettik. Bu yakınlarda başka ayı var mı yok mu bilmiyorum. Ona bakacağım şimdi. Ah güzel. Kürk mürk falan vesaire. Gel bakayım haritaya. Burada başka ayımız gitti. Şuralara bakayım bir. Ne var buralarda? Bizonlar nerede ya? Tam tersi istikamette mi? Yo. Şurada var. Abi şu bölümler de güzelmiş ya köy kurmak için. Ama taşıdık bir kere köyü. Yapacak bir şey yok. Gidelim, ne kadar mesafe? 400 bilmem kaç. La koş koş, boş ver. Atım atı boş ver, koş. Hemen bizonu avlayalım şimdi. Tak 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 bizonu gömelim. Ruhuna Fatiha. Her şeyimiz yerli yerinde. Yine sıkıntı yok, problem yok. Şimdi buradan doğru bizonu görebilirsen, bir de kurt murt gelirse güzel olur. Tam bir aksiyon olur bizim için diyecektim. Tilki mi? Tamam, bunlardan zarar gelmez. Ama artık biz onları görüyor oluyor bilmem lazım. Sen niye bana doğru koşuyorsun oğlum? Kafayı mı yedin? Avcıyım ulan ben. Burada köprü möprü var. Köprüde herhangi bir şey var mı? Böyle aşağılarında, üzerlerinde bir yerlerde yok. Hadi ama bizon. He, hatırladım. Bu benim sürekli öldüğüm yer arkadaşlar. O bölümü izlemişsinizdir canlı yayında falan. Aha. Bir dakika, bir dakika. Gel gel gel. Var mı başka? Yok. Abi gökte erken bunları yerde bulmak ne kadar güzel bir şey ya. Evet, bunlar biraz güçsüz. Bunların bir de en güçlüleri falan var. Onlara denk gelsek hebele hubele yapacağız. Sıkıntıya gireceğiz. Ne var burada? Sen gel. Şimdi first person'a hemen bir geçelim. Şunu topla. İyi, taş bıçak varmış. Kuzu dili. Tabii canlarınızı böyle dolduruyorsunuz değil mi? Sizi çakallar sizi. Lahana, işte peynir, tuzlanmış et. Adam gibi bir şey çıksa sıradan pantolon. Ne yapayım ben sizin kirli donlarınızı lan? Aha. Of. Var mı başka bir şeyimiz? Yok gibi. Gibi gibi. Bakayım. Hayır, burada yok. Burada da yok. Tamam, artık şu bizonu avlamaya gidebiliriz. Aa, bir dakika. Sikkeyi unutmuşuz. Yerde bir şey daha var. Kırbaç. Güzel. Ganimet iyi oldu. Anam.
2 bizon. Şu 1. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Şu 5. Hemen. Ne oldu oğlum? Blokladım mı seni? Ne oldu? Nereye gidiyorsun? İkisi birden geliyor bir de namussuzların. Allah! Yandım Allah. Geliyor mu? Gel. Gel gel. Hiç sorun değil, gel. Bir dakika, menüyü açtık. Şu 1. Şu 2. Abi harika oldu. Anam geliyor. Kaç lan, kaç kaç. Vuracak, kaç. Kaç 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 kaç. Hızlı dönemiyor, kaç. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Bir solte daha. Oha. Ne oldu? Ulan vurdu ya. Hani vuramıyordu? Oh be, bunu da yatırdım ha. Ama yemin ediyorum sıkıntıydı ya. Vallahi sıkıntıydı ama güzel oldu. Güzel oldu. Hem ganimeti. Bizon kafatası versen bana da. Bakayım, vallahi vermiş. Ama canımız çok az. İyi, 33 tane okumuz falan var. Şu iyileşme iksirini bir doldurayım da. Bir de bir taraftan azıcık yemek lazım. Kara hindiba da var burada, bayağı doldur. Tamam. Ops, bir dakika. Burada ben bir şey mi gördüm? Hayır. Yanımsama oldu. Tamam, hiç sorun değil. Bizon da hallettik abi. Bizon da tamam. Ne kaldı? Ne kaldı? Ne kaldı? Avlayabileceğimiz ne kaldı? Bu arada benim madenlerim bu tarafta bir yerde. Şurada bir tane daha ayı var. Ya şuraya gitmek istiyorum. Şurayı da bir ayarlayayım. Kaç? 700 bilmem kaç. Gelsin benim beygir. Nerede? Gel bakayım. Nasıl binmiyor? Üzerine bindirmiyor beni. Gel buraya. Köydeki sorunlara bak. Bir sürü şey eksik köyde. Biz avlanıyoruz. Neyse, mevsim bitmek üzere. Mevsim biterse bunlar çürüyor olabilir. O yüzden dikkat edeceğiz. Bir ay daha avlayıp köyümüze dönelim. Üzerimizdeki etleri vesaire gıda deposuna bırakalım arkadaşlar. Yavaş gidebilirsin kardeşim. Düşürme beni üzerinden, atma beni üzerinden. Gel bakalım. Hemen bu ayıyı da avlayalım. Ayı arkadaşı avladıktan sonra iş tamamlanacak. Ops, yanlış yere çıktık. İn aşağıya. İn aşağıya. Hop. Tamam. Harikasın. Harika gidiyorsun. Burada da bir haydutlara denk gelirsem ben var ya, of, tadından yenmez. Tadından yenmez. Şimdi bir saniye. Burada bir yerde bir şeyler daha olacak diye tahmin ediyorum. Ormanın bu bölgesinde kampları falan bulabilecek miyim acaba? Hemen bakayım. Hepsi çünkü random geliyor arkadaşlar. Bağımsız çalışıyorlar. Ayıya çok yaklaştık gibi bir his var içimde. Eğer yakalanırsak inan ki bizi şey yapar, öper. Kucaklar bizi. Oha, nerede lan ayı? Oy babanı. Kükreyişi bile farklı. Gelemezsin oğlum sen buraya. Sen oradan dur, ancak bakmakla yetinirsin. Ben de gelirim. Senin kafanı gözünü patlatırım şimdi.
Sen rahat ol. Bakayım neredeydi o? Koca adam nerede koca adam? Koca... Nereden görüyor la beni o? Nerede lan bu? Dur. Ben göremedim, o beni gördü. Ha, orada mısın? Hoş geldin. Gelebilecek mi lan? Vallahi mı? Gelebilecek mi? Ne oldu? Sen kimsin oğlum? Ben yılların avcısıyım artık. Sen kimsin? Başka var mı? Bu da başka yok. Güzel. Canımız da yerinde. Burada maden olma ihtimali var mı ya? Yok. Burada fena değil aslında. Dur şuradan bir su içelim. Sen bir gel. Devam et. Benim köy nerede kaldı bu arada? Şurası bizim maden. Benim köy burada. Benimkini bir çağırayım gelsin. Binelim üzerine ve gidelim yavaştan. Neredesin? Canım neredesin? Lan neredesin? Heh? Allah Allah. Yaşlanıyor musun? Ne oluyor? Kessek mi seni? Hadi bakalım köye devam et. Bunları da avlayabilirmişiz. Aha. Oğlum burada ne var? Bir dakika. Tamam, ben burayı boşaltmıştım. Burası görev yeri. Şurada hemen bizonlar var. Hornika'nın olduğu taraf muhtemelen burası ve yukarıda da kurtlar var. Bak şimdi kurtlara denk geleceğiz. Sonra ne vardı? Bizonlar olması lazımdı burada. Bir ayı daha olabilir yukarıda diyecektim ama orası mıydı acaba orası? Bakacağım bir dakika, bir dakika. Şurada bir yerde kurtlar olacak ya. İnerdik attan, takır takır vurardık kafalarına. Lan ne kadar güzel olurdu. Mevsimin atlamasına. Hayır. Hayır lan. Düşeceksin. Şşş, yavaş. Allah Allah. Köye geldik diye nasıl seviniyor kocasını göreceğim diye. Lan bir dur. Oğlum bir dakika, benim köy nerede kaldı ya? Heh, burada. İlerle bakayım. İlerle ilerle. Ya vallahi var ya arkadaşlar, bu nedir ya? Ya böyle bir şey var mı lan? Şuna bak ya. Kalk. Kalk beceriksiz. Binicilik eğitimi var mıydı bizde? Yok. Şimdi dur at ahırına gidelim de. Neredeydi benim atçılarım? Yem problemi olacağını zannetmiyorum. Bir dakika, ben atları nereye koymuşum? Hayır olamaz ya. Bu yani bir oyunda insanın başına gelebilecek en kötü şeylerden bir tanesi. Gerçekten bir tanesi. Yani kör kütük sarhoş da değiliz. Düz yolda giderken ağaca çakılmayı nasıl başarabiliyoruz? Bu tam bir felaket. Oo yavrularım, orada mısınız siz? Köyün problemlerini halletmem lazım aslında ama dur mevsimi bir atlayalım bakalım. Bize ne gelecek, ne getirecek? Bir bakalım. Ben at ahırını nereye koymuşum ya? Heh, buraya koymuşum. İn bakayım. Heybeyi de alayım ben. Pardon, eğri de alalım. Hadi özgürsün. Kaybol. Köydeki problemler kesin soğandır. Soğan tohumu. Almış olma ihtimalim yüksek mi? Evlerde sıkıntı var mı? Yok. Ham maddede ne eksik? Odunlukta alet yok. Muhtemelen balta. Tamam.
Avcılıkta ne yok? Bıçak yok. Yaparız. Çiftçilikte kaynak yok. Tamam. Siz problem değilsiniz. Üretimde ne var? Demirhanede çekiç, kaynak yok. Ne yok? Tamam. Sen de sorun değilsin. Tavernayı ben yapmamış mıyım? Dur, atama yapmamışım ki tavernada. Tamam. Şunları bir tavernaya koyalım. Biraz para kazanalım ya. Oğlum kaynak ne yok? Dut eksik diyor. Yapabiliyormuşuz. Dut toplasın. Yulaf birası varmış. 15. O zaman bir saniye. Benim burada balıkçı kulübesi değil de aktar kulübesinde ben şey toplamıyor muyum ya? Dut. Dut, dut. Dutu yazın toplayacakmış. Bakayım. İyi, toplarsın o zaman. Sorun yok ama benim adamlar aç. Biliyorum ben, yerler abi. Yerler, o yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Bak. Şu vişne, işte erik. Bunları yemeseler iyiydi aslında ama armut, elma yemeyin oğlum, bunları yemeyin. Şarapları içmeyin. Levrek ye mesela bol bol. Ekşi sütler falan bozulur mu acaba? Bakayım, dut lumut, bal peteği yapamadık. Bunları saklayacağız. Soğan, havuç yeme. Yumurta yiyin anasını satayım. Yumurtada sıkıntı yok. Şunlardan yemeyin. Hele dut hiç yemeyin. Hamak meyve yiyin, bir şey olmaz. Küf, onu da hallet. Su eşyalarına bakayım ben. Şurayı bir kısalım. Şarapları satacağım çünkü satmak istiyorum ya. Sebze çorbalarını yiyebilirsiniz. Hiç önemli değil. Başka ne vardı? Bir kova ekşi süt. Yok, gerek yok ona. Gıda tamam, su tamam. Odun taleplerine bakayım mı? Çubuk. Yansın. Hiç önemli değil. Yakmalık odun var. Kütük. Kalas kalsın. Tamam, dengeye koyduk mu? Bugün ne yapmışız? Aletler de eksikti. Aletleri bir tamamlayayım da şu şeyleri, kademeleri bir ayarlayalım ya. Olmaz böyle. Şimdi bronzdan mı yapsam bıçakları acaba? Neyden yapsam? Şu istasyonu boşaltabilir misin? Kenara çekebilir misin? İşim var biliyorum canım. Bronz aletler. Bıçak, balta. Baltadan 15 tane ayarla. Sonra bıçaktan da bir 15 yapalım ki onu kullansın arkadaşlar. Bıçaktan da 10 tane sen bunu kullan. Sonra oradaki hata giderilsin. Şu ekinler oluşmaya başladığı zaman problem çıkmayacaktır. Eminim arkadaşlar. Orada da düzelme olacak. Avcılığı yaptık. Görev yapacak durumda değiliz şu anda. Mevsim bitecek. Bakır bıçak. Kabulümsün. Bakır balta. Git kardeşim. Bronz baltayı da ver oraya. Demir bıçak kalsın. Demir kılıç vesaire. Bunları satmadık ya. Bakayım 3985. Burada çok fazla olan ne var? Ağırlık bakımından kütük çok ağır diyor. Taş çok ağır diyor. Taştan biraz daha alalım da düşürelim şurayı. Kil fena değil. Balıkçı mızrağı epey var. Kürk 700 bilmem kaç tane. Oy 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 oy. Kova yapıyor zaten. Kalay cevheri. Erik ağacı vitesi. Bunları diktik ama kullanmıyoruz maalesef. Lahana tohumu, soğan tohumuna ne oldu ya?
Neyse. Bakayım kaç tane sıkıntılı bir durum kaldı. Gel bakayım buraya. Kaynak yok derken ne yok? Buğday tahılı vesaire. Bunlar yokmuş. Tamam, olmasın. Olmasın. Sen sorun değilsin benim için. Yani burada 3 tane bu var. Burada kaç tane var? 1, 2, 3 tane burada sıkıntı var. Boşta işçim var mı? Yok. Sonra atölyede sıkıntı yok. Burada kaynak yok diyor. Balıkçı mızrağını kapat. Yapmasın. Bronz zırhı da düşür. Yapmasın abi. Tamam. Sıkıntı yok. Okey, bu gitti. Dikim evindeki problem nedir? Allah! Ketenip falan, kalın garbison falan var. Tavernada yine sıkıntı var. Niye? Dut suyla dut şarabı yok. Ve şu büyük şişelerden mi istiyor? Şarap şişelerinden istiyor. Oy oy oy, bir saniye. Atölyeye geliyoruz hemen. Atölyeye hemen gelelim. Atölye neredeydi bu arada ya? Dur bir dakika. Ha. Atölyeye gel. Sadece kova üretme. Sen ne yap biliyor musun? Şarap şişesi. Açmamışız ki birader. Teknoloji, atölye neredeydi burada? Kaynak deposu değil. Aktar, avcı, balıkçı, atölye, kovanlık açılacak da. Atölye 2. Tamam. Atölye 2'de neler varmış? Toprak testi, kil kupa. Hayır, bunlara gerek yok. Bunlara gerek yok. Atölye 1'de misin sen? Atölye 1'de ne var? Hayır, burada da yok. Atölye 3'te misin? Bira şişesi. Tamam, aldım seni. Sincap oyma falan değil. Ördek oyma, el arabası. Vay anam. Bal şarabı şişesi, şarap şişesi. Tamam, bak açtık arkadaşlar. Bunu da hallettik. Bire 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 bire. Dur. Dur dur dur, dur. Tavernaya gel. Hayır, atölyeye gel. Sen şimdi çok fazla kova yapma. 30'a çek. Bana bira şişesi, şarap şişesi, normal şişe. Gel buraya. Sen %15. Sen %20. Sen de %20. Güzel, fena değil ama çok fazla dolacak gibi duruyor. Düşürelim bir saniye. %10, 10, %10 yarım kapasiteyle çalışsan. Bira şişesi de %15. Tamam, bu işte hallettik. Burası da tamamdır. Evet, yavaş yavaş eksikler düşmeye başladı arkadaşlar. Hızlıca mevsim atlayabiliyor muyum? 15.47 saat. Atlayamayacağız herhalde ama dur bakayım bir saniye. Oduncu her şey yolunda mı oduncuda? Anam senin burada ne işin var? Depoda olduğu için kendi kasalarınıza mı kuruyorsunuz? Ya bir tane yedek depo yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Depoyu mecbur arttıracağız. O yüzden şöyle şu tarafa doğru açılacağım ben. Köyü daha da genişleteceğim. Kaç tane bina? 84 tane. Bir tane daha yaptığım zaman çok fazla kalmayacak tabii, değil mi? Şuraya bir depo daha yapayım. Yukarılara doğru şöyle bir açılalım. Nerede benim çekiç? Depolar. Şuraya bakayım, kurabiliyor muyum? Kuruyorum. Bir depo daha kurayım şuraya.
Birkaç ev daha yapayım. Avcılığı falan tamamladık zaten. Görevler yok. Mevsimin bitmesini bekleyelim. Biraz malzeme harcayalım bu arada. Bakalım katlanacak mı bizim depo? Katlanmayacak mı? Bunun cevabını öğrenmiş olacağız hep beraber. Şimdi tutup da bana kalas yok deme. Oyarım. Tamam. Ne oldu? Vay be. 8K'ya çıktı. Oo, güzel güzel güzel. Daha doğrusu 8 tona çıktı. Oh iyi bari, tamam. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Dur şuradan bir yol çizeceğim önce. Şöyle şuralara birkaç ev daha yapacağım. Şuradan şunu çiz. Şuradan şuraya gel. Tamam. Vergimiz de coşacak ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hani büyük evlerden kalas istiyor. Kalas kuramam. Kalas bunu istiyor. Sen ne istiyorsun? Kalas 72 tane. Bir tane şuraya bir ev dikelim. Sonra şuraya aslında bir çiftçi barakası daha diksem ne olur? Hiçbir şey olmaz. 2 tane daha çiftçi alayım. Buraya full bahçe yapayım ben. Gel bakayım şuraya. Alanı birazcık geniş tutacağım. Sen tamamsın. Hemen şöyle bunun yanına şuradan bir yol geçir. Şöyle aşağılara doğru. Bak hızlı hızlı yapıyorum görmüş olduğunuz gibi. Hemen şu hizaya bir tane ortanca bir ev daha dikiyorum. Şundan dikelim yine ya. Dur. Şöyle şuraya gel. Heh, sen de gel. Oduncunun birini buraya almaya gerek var mı? Yok. 2 tane oduncumuz var zaten. Ekonomiyi canlandırmamız gerekecek bir sonraki bölümde arkadaşlar. Çünkü bu vergi muhabbetleri, zartları, zurtları bayağı bir sıkıntı olacak. Kalasımız bitti bu arada. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta şuraya bir tane daha oduncu yapayım ben ya. Bu orman yeterince geniş. Bak şu boşluğa bir tane hemen ham madde çıkarımı. Oduncu. Kaç bina daha yapabiliyorduk? Bina sayısını arttırsa mıydık acaba demektense hemen 250 tane kalası halledelim. Mevsim atlamaya çok az kaldı. Mevsim bitsin. Ne olmuş ne bitmiş bir bakacağım ben şimdi. Bizim ufaklıkta belki büyüyor olabilir. Yani yavaş yavaş yürümeye başlayacak olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya ne kadar çok beğeni atarsanız, yorum atarsanız o kadar sık video gönderebilirim, yükleyebilirim sizlere. Ama bu videoyu haftada bir atacağım. Tamam mısın sen ya? Tamam. Aa, dur, etleri unutuyorum bak. Allah, bu nedir? 351 tane et neredeyse gidiyordu. Hemen gel. Sen de gel. Tamam, etleri metleri her şeyi hallettik. Hiçbir problem kalmadı. Şu balıkları da halledeyim hemen. Pişireyim de şu balıklar da çürümeye başlamasın ya. Bir yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Normale döneceğiz. Tamam, bir şey olmaz. Burada bir uyu bakalım. Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım. Yeni mevsimimiz. Yaz ayına geldik. Ve Dört gözle bekliyoruz. Köylülerden biri kargaların bir şeylerin etrafında dönüp duruyor olduğunu gördü. Kargaların bulduğu yeri daha yakından incelediğinde ise kralın adamlarının cesedine rastlandı. Kuşlar belli ki cesetlerin etkisi altındaydı. Cenaze töreni mi düzenlesek? Cenaze töreni bence daha mantıklı. Of. Of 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 of. Diplomasi yeteneği geldi. Of of. Köy halkı güzel. Doğumlar. Ondan sonra yeni çiftlerimiz var. Bebek bekleyenler var. Hayvan doğumları. Kazlar, mazlar, tavuklar havaya çıkıyor. Oh be. Ula hatun. Kendi evimde değil miyim ben? Diplomasi geldi. Vallahi var ya. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Ekonomi. Vergiyi %10 bir kere bakayım bir dakika. Vergiyi %10 bir kere düşür. Kralın sağ kolu bir dakika. İnsanların mutluluğu %20 daha az yavaşlar. Köylerin gıda, odun, su talepleri bu zaten tamam. Bunda sıkıntı yok. Vergiyi düşürdüm zaten. Bunda da problem yok. Kralın mücadelesini düşürelim bence. Yürüyen karizma, flört edecek halim yok. İkinciyi alacak halim yok. Onu daha sonra yaparız. Kralın sağ kolu. Oğlum bir dakika, bir yerde bir sıkıntı var ha. Müziğin sesi güldür güldür değişmeye başladı. Bir yerde problem var. Şimdi yeni binaları nereye diktim ben? Şöyle şu araziye diktim. Alvin'cim sen birazcık bekleyeceksin kardeşim daha sonra. Anam elçi gelmiş. Şu elçinin görevlerini de bir sonraki bölüme bırakayım arkadaşlar. İster misiniz? Bir sonraki bölüm yapalım isterseniz. Hani bölümü burada sonlandıralım. Bir sonraki bölümde elçinin görevlerini hızlı bir şekilde tamamlayalım. Bence daha güzel olacaktır. Sizler bu videoya ne kadar çok beğeni, yorum atarsanız, kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Ben şimdiden çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.